Değerli izleyenler yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam şimdi siz zaman zaman işte zekat konusu falan söz konusu olunca ya da kurbanda da bu söz konusu olabilir. Anlatıyorsunuz, fakirlik ölçüsü nedir diye işte soruyoruz. Kimler zekat vermesi lazım, kimler... E, kurban kesmesi lazım diye. 96 gram altını olan zengindir. Yani 96 gram altın veya bunun üstünde parası olan e, zengindir diyorsunuz. Bunun altındakiler de fakir. Şimdi Peygamber Efendimiz de fakri tercih etmiş. Yani 96 gram altın olmadığı için mi Peygamber Efendimiz e, biz fakir diyoruz? Yani bizim anladığımız fakirlikle Peygamber Efendimiz'in o tercih ettiği fakirlik aynı şey mi? Onu sormak istiyorum. Şimdi eee siz güzel ölçü verdiniz. Kitaplarda o ölçü, temel ölçü bildirilmiş. Nedir o temel ölçü? Hanefi mezhebinde, daha doğrusu dört mezhepte de 20 miskal altın deniyor. Zenginlik ölçüsü. Fakat bir miskal altının örfi ve şer'i bugünkü gram karşılığı da iştahat farklılığı var. Ee, mesela İmam Şafii, İmam Malik Hazretleri 4 gram olarak kabul ediyorlar. Örfi olarak almışlar. Bir miskali. Dolayısıyla bugünkü gram karşılığı 4 gram olunca bir miskal, e 20 miskal olan dinen zengindi. Çarpıyorsun 20 ile 80 gram. 80 çıkıyor. İkisi de 80 gram. Fakat İmam Aslan-ı Mübarek Hazretleri şer'i olanını almış 4.8 gram diyor bir miskal. 4.8'i 20 ile çarpınca karşınıza 96 gram çıkıyor. Dolayısıyla aynı film ezebinde 96 gram altını veya bunun karşılığı ticaret malı parası olan dinen zengindir olmayan dinen fakirdir. Fakir. E şimdi dinimizin bildirmiş olduğu o zahiri e, fakirlik ve zenginlik ölçüsü bu, bu. Peki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam fakirliği tercih etti buyuruyor açıkça. Fakirliği tercih etti. Yani malı, mülkü, dünyayı şeyi falan bunu mu terk etti? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tercih ettiği bu değil. Resulullah Efendimiz Allah-u Teala'dan istediği, e, istediği ve övündüğü fakirlik her zaman her işte allah Teala muhta muhtaç olduğunu bilmektir. Ee, Hindistan'da metun bulunan e, Abdullah Tehlivi Hazretleri var. Mevlana Dıbadadi Hazretleri de üstaddır bu zat. Bu zat Dürün Marif kitabında buyuruyor ki, tasavvufta fakir muradı olmayan yani Allah-u Teala'nın rızasından başka dileği olmayan demektir. Şimdi İslam alimlerinin büyüklerinden olan, zaman zaman biz de mesela sözlerinden, kitaplarından nakiller yapıyoruz. İmam-ı Rabbani Hazretleri sık sık bu fakire bildirildi ki, bu fakire hüzüzan yok mu? E şimdi bu kitapları okuyup da bir gün daha o zaman TGRT falan kurulmadı, Cağaloğlu'ndaydık, Türkiye İkazisi'ndeydik. Baktım yaşça benden küçük. Ee, Abi dedi bu fakiri de unutma. Dedim maşallah, hayırlı olsun. <laughs> Abi dedim ne hayırlı olsun. E şimdi oradan etkilenmiş ya evet. bu fakir. ya. dedim onun manasını biliyor musun dedim. Onun manasını biliyor musun? O dedim, çok yüksek bir derece. Allahu Teala'dan başka muradı olmamak demektir o fakirlik. Yani İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin bildirdiği, Peygamber Efendimiz'in bildirdiği fakirliğe talip o da. Yüksek yaratılmış o. Sen ben dayanamam ona. Tamam. <laughs> Ah, abi işte dedi de böyle. Abi bana da dua etti ya. Yani şey yapma. Sonra dedim e, insan kendisinde olmayan bir şey söyleyince ya olur o. Yani başka günahlara sebebiyet verir mi? Evet sebebiyet verir. E, böyle olan kimse nafaka olmayınca sabır ve kanaat eder. E ben edemiyorum. E diyor ki Mustafa Bey işte bu fakire e, işte sadaka. <laughs> Hayır, <laughs> <laughs> bu fakire bir sadaka. <laughs> kafanı. <laughs> Şimdi Allah Teala iradesinden razı olur. Fakir e, onun için takdir ettiyse takdir eden Cenab-ı Hak diyor. Kur'an-ı Kerim'de geçiyor Mustafa abi. Allah Teala sizi çeşitli elem, keder, nimet ve benzeri şeylerle imtihan edersin. İmtihana tabi tutulursunuz buyuruyor. Mal da verir. Elinden alır da. Mal olduğu zaman azacak mısın? Olmadığı zaman yine azacak mısın? Orada da isyan edecek misin? Niye benim yok falan diye isyan edecek misin? E şimdi e böyle şey yaparken de e şimdi e, e, evliya i kiramın halleri bela ve musibet anında sabrediyorlar, nimet zamanında şükrediyorlar. Şimdi evliyanlık da derece derecedir Mustafa Bey. Öyle anlatılıyor kitaplarda. Evliyadan bir zat bir başka evliyayı ziyarete gitmiş. Basra'daymış o. Oraya gidiyorlar. Sohbet ederlerken e, o ziyarete gelen evliya diyor ki e, biz diyor e, işte bir nimet geldiği zaman şükrediyoruz. E, nimet e, gelmediği veya da bela musibet geldiğinde sabrediyoruz. O Basralı evliya zat diyor ki sizin bu yaptığınızı diyor. Bizim Basra'nın köpekleri de yapıyor. <laughs> bulursa yiyor, bulmazsa bekliyor. Bilmez, bulmazsa yiyor. Peki diyor siz ne yapıyorsunuz? Biz elimize nimet geldiği zaman dağıtıyoruz. <laughs> dağıtıyoruz. He. Bela musibet anda da sabrediyoruz böyle. Derece derece. Şimdi Peygamber Efendimiz ki aleyhissalatü vesselam en üstün. Ondan sonra onun işte eshabında onlar da derece derece. Sonraki gelen evliya da aynı derece derecedir. Dolayısıyla allah Teala emrettiği için kız kazanmaya çalışırlar bunlar. Çalışırken ibadetlerini terk etmezler, haram işlemezler. Kazanırken de, kazandığını sarf ederken de İslamiyet'i uyarlar. Böyle kimseye zenginlikte, fakirlikte faydalı olur. Dünya ve ahiret saadetine kavuşmasına sebep olur. Fakat nefsine uyarak sabır ve kanaat etmeyen kimse allah Teala'nın kaza ve kaderine razı olmaz. Fakir olunca az verdin diye itiraz eder, zengin olursa doymaz daha ister. Kazandığı haram kazandığını haramlara sarf eder. Zenginliği de, fakirliği de dünyada ve ahirette e, felaketine sebep olur. Hakikaten ya. Fakirliği de, zenginliği de, ikisi de felaketine sebep olur. Neyim var benim? Olur falan. Bu kadar mı? Falan şu kadar oldu falan başkasında da gözü var. Ha, birazcık Reset azaldığı var. zaman açız açız. E şimdi e, bu televizyonlarda açık oturumlarda dikkat ediyorum. onu sana e, gazetelerde bakıyorum falan böyle açız açız falan. Ya işte, e, şimdi usta bey kendine görüyorsun. Her gün biz eee Beylikdüzü'nün Beylikdüzü'nde oturuyoruz İstanbul'un. Beylikdüzü kazasında oturuyoruz. Ya <laughs> 20 kilometrelik bir buçuk saatte geliyoruz. Yollar model model arabayla dolu Bunlar söyle çalışmıyor herhalde değil mi Tabii. ama her birine mikrofon tutuyorsun açız neyimiz var falan yani şükür diye bir şey kalmamış ya An mases hocam e, şimdi fakirlik deyince e, şöyle bir şey de olabilir mi mesela adamın evi var dükkanı var ama elinde başka parası yok nakiti yok e, başka malı da yok mesela bu da fakir midir buna da zekat verilebilir mi Efendim bu konuda e, Hazenatül Müftin, e, ve Eşbah kitaplarında deniyor ki Hanefi mezhebinde evleri ve dükkanları olanın evleri ve dükkanları olanın aldığı kiraları kiraya vermiş aldığı kiraları tarlası olanın tarlasının mahsulü veya kirası çoluk çocuğunu beslemeye yetmezse yetişmezse bu kimse fakir sayılır zekat alması caiz olur. Ve ondan sonra da bu nakledildikten sonra diyor ki, işte görüldüğü gibi bu diye İmam Muhammed Şeybani Hazretleri'nin iştihadına göre. Çünkü İmam Muhammed Şeybani Hazretleri'nin iştihadı İmam Hasan İbani Bey ve İmam Ebu Yusuf Hazreti'den de farklı. He. Farklı şey konusunda, uçur konusunda da farklı. E, dolayısıyla e, herkes haline göre bunlardan birisini tercih eder ve böylece günahtan kurtulmuş olur. Peki, e, şimdi kurban gelince bize soranlar da oluyor. Diyelim ki e, kurban vacip değil, kurban kesmek vacip değil birine. E, ancak diyor ki ben peygamber efendimize kestirmek istiyorum. Şimdi bu, bu nasıl olur? Bu tabir doğru mudur? Fakir de böyle böyle bir şey yapmak istese yapabilir mi mesela? Onu sormak istiyorum. Ben peygamber efendimize e, kesmek istiyorum. Yanlış. Evet. Bu ifade yanlış. Ben Allah rızası için hayvan kesiyorum ve to kurban kesiyorum. Sevabını peygamber efendimize gönderiyorum. Çünkü niyet de, ederken de böyle. Niyet ederken de böyle. Evet. Sevabı peygamber Efendimiz olmak üzere. Ölmüşler için de öyle. Ben babam için kurban keseceğim. Babası vefat etti. Babası için artık olmaz o o mükellefti de değil. Peki ne olur? Allah rızası için sevabı babama olmak üzere der. Sevabı anneme olmak üzere der. Veyahut da sevabı işte eee <laughs> kimi kimsesi kalmamış bütün mümin ve müminata olmak üzere Allah rızası için bir kurban kesiyorum diyebilir mi? Diyebilir. Peygamber Efendimiz için de diyebilir. Peygamber Efendimiz için de diyebilir. Hatta Peygamber Efendimiz kendileri iki kurban keserdi. Biri kendisi için, biz de ümmeti için de buyuruyor. İki tane keserdi. Biz de onun için kesebiliriz yani. Biz de onun için kesebiliyoruz. Sevap Peygamber Efendimiz olmak üzere. Bir soru daha yöneltmek istiyorum. Bir menfaat elde etmek için devlet adamları veya zenginlerle görüşmek dinimiz açısından doğru bir davranış mıdır? Menfaat için. Şimdi erişene talim kitaplarda çok ağır ifadeler kullanmışlar. Menfaate kavuşmak düşüncesiyle devlet adamları veya zenginlerle görüşmek, arkadaşlık yapmak tezellüldür, zillettir buyuruyor. Hmm. Zillettir. Yaltaklanmak yani. Aynen öyle. Bunlara var ya zamanımızda çok öyle böyle. Ee, adama 3-5 kuruş kemikat veriyorlar. O başlıyor aynı şekilde başlıyor anlatmaya. Evet. Hani meşhur bir şey anlatıyorlar falan. Bir zamanlar böyle e, yalancılar kahvehanesi varmış falan. Adama şahit lazımsa aynı şekilde gider oradan bulur götürürmüş falan. Bir adama demiş, birisi demiş ya şahit lazım yok ki demiş kahve. E, bu oraya giderken kahvenin içinden birisi hemen kapıda karşılamış bunu. Buyur, ağam. Ben, Buyur ağam falan diyor. Öyle demiş bir şahin nedir mesele diyor. İşte alacak mesele. Vay alçaktı demiş şahin şekilde Öde Ödemedi mi? Yok demiş ya benim borcum var. Be, e, efendim demiş kaç defa ödeyeceksin? Yani daha ne kadar ödeyeceksin? Daha ne kadar ödeyeceksin? benden hala şahit bulamazsın diye yani. <laughs> yani böyleler var. Zaruret olursa bu müstesna. Böyle kimselerle karşılaşınca ve bunlara selam verirken eğilmek de zillettir. Büyük günahtır. Bunlara ibadet için eğilmekse küfür olur. Yani iman gider buraya. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz bugün de Osman Ünlü hocamızdan bazı bilgiler aldık. Bir sonraki programda yine sizlerle birlikte olacağız. Başla bir konuyu sormak üzere. Şimdilik hoşçakalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Allahü Teala buyuruyor ki, Ben Allah'ım, benden başka ilah yoktur. Rahmetim, gazabımı geçmiştir. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed aleyhisselamın onun kulu ve Resulü olduğuna şehadet eden cennete girer. ahkam ı İslamiye'ye uygun olan ameli, Allahü Teala sever. Uygun olmayanı sevmez. ahkam ı İslamiye'ye uymanın kemali, ilm, amel ve ihlasa bağlıdır. İslamiyetin hakikati ve sureti vardır. İslamiyetin suretinde iman ve hükümleri yerine getirmekle beraber nefs isyan halindedir. Nefs itminan makamına vasıl olunca İslamiyetin hakikati müesser olur. İslamiyete uygun olan her amel zikr demektir. İslamiyetin gerek ret ve gerek kabul ile hükmeylemediği bilgiler lüzumsuzdur. İnsanlara lüzumsuz şeyleri yapmak emr olunmadı. İslamiyet zahir ve hakikati İslam, İslamiyetin hakikati olarak iki kısımdır. Ulama yı rasihin her kısma vakıftır. <laughs> gelsin Hulü solmayan amani ni dersin İç ol zehri kibar olsun sonunda İç ol zehri kibar olsun sonunda Sonunda zehr olan balı ni Sonunda zehr olan balı ne dersin? Kuru laf ile mahsud girmez. Kuru laf ile mahsud girmez. Yürü hal ehli ol kani ne dersin? Yürü Riyailen bu halkı gel azıtma Riyayla bu halkı gel azıtma Kotacı hırkayı şalını dersin Kotacı hırkayı şalını dersin verip dünya cemetme önünde verip dünya cemetme önünde seninle kalmayanım oldun ni dersin seninle kalmayanım oldun ni dersin ni yaz İsrafın sebepleri altıdır. Birinci sebep, sefahettir. Çok kimseyi israfa alıştıran budur. Sefihlik, aklın az ve hafif olmasıdır. Çalışmadan, alın teri dökmeden, eline mal girer, kötü arkadaşlar bu mala konmak için dağıtmasına, saklamanın, arttırmanın erkeklik, yiğitlik olmadığına kandırır. İsrafa yol açarlar. Bunun içindir ki, kötü arkadaşlardan kaçmakla emrolunduk. Zengin çocuklarının çoğu, böyle israfa alışmakta ve sefih olmaktadırlar. Sefaheti arttıran bir sebep de, insanların çok hürmet, saygı göstermesi, yüz vermesi, met eylemesidir. Amirlerin, zenginlerin, muallimlerin çocukları bu yoldan sefahete düşmektedir. İkinci sebep, israfı veya çeşitlerinden birkaçını tanımamaktır. İsraf olduğunu bilmez, hatta cömertlik sanır. Lüzumsuz yere, yasak, zararlı yerlere verilen mal, cömertlik sanılır. Üçüncü sebep, riya ve gösteriş yapmaktır. Dördüncü sebep, gevşeklik ve tembelliktir. Beşinci, haya sıkılmaktır. Altıncısı, dini kayırmamak, İslamiyeti gözetmemektir. Tembelliğin ilacı, çalışkanlarla konuşmak, tembel, uyuşuk kimselerden kaçınmak, Allahü Teala'dan haya etmek lazım geldiğini ve azabının şiddetli olduğunu düşünmektir. Dinini iyi bilen ve her hareketi bilgisine uygun olan salih kimselerle görüşmeli, günah işleyen Allahü Teala'nın emr ve yasaklarına uymayıp yalnız söz ile Müslümanları okşayan avutan yalancılardan ehli sünnet kitaplarındaki bilgileri öğrenmemiş cahillerden uzak olmalıdır. İsraf ister kendi için ister başkası için olsun malı haram olan yere vermektir. Azı da çoğu da israf olur. Büyük günah olur. Çoluk çocuğunun nafakasını karşılayacak kadar mal kazanmak için çalışmak farzdır. Çalışmayıp fakir düşerek kendini ve çoluk çocuğunu zaruri lazım olanlardan nafakadan mahrum bırakmak haramdır. İhtiyaç olanlardan mahrum bırakmak mekruh olur. Haset kıskanmak, çekememektir. Allahü Teala'nın ihsan ettiği nimetin ondan çıkmasını istemektir. Faydeli olmayan, zararlı olan bir şeyin ondan ayrılmasını istemek haset olmaz. Gayret olur. İlmini mal mevki ele geçirmek, günah işlemek için kullanan din adamından ilmin gitmesini istemek gayret olur. Malını haramda, zulmde, İslamiyeti yıkmakta, bid'atları ve günahları yaymakta kullananın malının yok olmasını istemekte haset olmaz, din gayreti olur. Bir kimsenin kalbinde haset bulunur. Kendisi buna üzülür. Bunu istemezse bu günah olmaz. Kalpte bulunan hatıra, düşünce günah sayılmaz. Hatıranın kalbe gelmesi insanın elinde değildir. Kalbinde haset bulunmasından üzülmezse veya arzusuyla haset ederse günah olur, haram olur. İnsan bir kimsede bulunan nimetin ondan gitmesini istemeyip kendisinde de bulunmasını isterse haset olmaz. Buna gıpta, imrenmek denir. Gıpta güzel bir huydur. İslamiyetin ahkamına yani farzları yapmaya ve haramlardan sakınmaya riayet eden, gözeten salih kimseye gıpta edilmesi vaciptir. Dünya nimetleri için gıpta etmek tenzihen mekruh olur. Haset ibadetlerin sevabını giderir. Hadisi i şerifte, haset etmekten sakınınız. Biliniz ki, ateş odunu yok ettiği gibi, haset de hasenatı yok eder, buyuruldu. Haset eden, onu gıybet eder, çekiştirir. Onun malına, canına saldırır. Kıyamet günü, bu zulümlerinin karşılığı olarak, hasenatı alınarak ona verilir. Haset edilendeki nimetleri görünce, dünyası azab içinde geçer uykuları kaçar. Hayır hasenat işleyenlere on kat sevap verilir. Haset, bunların dokuzunu yok eder, birisi kalır. Haset etmek, Allahü Teala'nın takdirini değiştirmez. Boşuna üzülmüş, yorulmuş olur. Kazandığı günahlar da cabası olur. Ebu Leysi Semerkandi, rahmetullahi teâlâ aleyh, diyor ki, üç kimsenin duası kabul olmaz. Haram yiyenin, gıybet edenin, haset edenin, haset olunanın dünyada ve ahirette bundan hiç zararı olmaz, hatta faidesi olur. Haset edenin ömrü üzüntüyle geçer. Haset ettiği kimse de nimetlerin azalmadığını, hatta arttığını görerek sinir buhranları geçirir. Hasetten kurtulmak için ona hediye göndermeli, nasihat vermeli, onu met etmelidir ona karşı tevadu göstermelidir. Onun nimetinin artmasına dua etmelidir.